Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Slayt nasıl hazırlanır? Bu videomuzda PowerPoint'te ve Canva'da slayt hazırlayacağız. Yine daha profesyonel görünmesi için Canva'da hazırlamış olduğumuz slaytları PowerPoint'e aktaracağız. Şimdi başlayalım. Şimdi bilgisayarımızdan PowerPoint'i açalım. Bizim bilgisayarımızda iki bin on altısı var. Karşımıza hazır şablonlar çıktı bu şekilde. Bunlardan hazır olduğu için birini seçebilirsiniz ya da boş olanı tercih edebilirsiniz. Mesela bunlardan birini seçelim. Renk seçimini bu şekilde yapabilirsiniz. Oluştur dedik. Başlık için hayvanlar alemi yazalım. Bu şekilde yine yazıyı sol tıklayıp seçtiğimiz zaman da istediğimiz rengi ve yazı şeklini ayarlayabiliyoruz. Buradan da yapabilirsiniz. Yine buradan da yazıyla ilgili ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde tutup istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Yazının büyüklüğünü buradan ayarlayabiliriz. Şimdi masa üstümüzden bir fotoğraf seçelim. Kartalı tutup içeri bıraktık. Evet, bu şekilde. Yine buradan uzaklık ve yakınlığını görebiliyoruz. Buraya tıkladığımız zaman şöyle slaytı ekranda nasıl görünüyorsa öyle görebiliyoruz.
Şimdi birincinin üzerine sağ tıkladığımız zaman, yeni slide dediğimiz zaman aynısından bir tane açıyor. Tekrar tıklayalım. Slide'ı çoğalt dedik ve aynı slide'ı çoğaltmış oldu. Mesela bütün slaytlarınızda hayvanlar alemi yazar, en sevilen hayvanlar yazar. Bunlar durur. Ama ikinci slaytımızda bunu değiştirebiliriz. Silelim. Zürafa ekleyelim buna da. Bu şekilde bu resmimizi de buraya koyalım. Yine bunu da çoğalt diyelim. Evet. Üçüncü resmimizi silelim. Bu sefer de başka bir resim bulalım. Evet, böyle böyle slaytımızı hazırlamaya devam edebiliriz. Eğer istiyorsanız buradaki ekleye tıkladınız ve resim, ekran görüntüsü ve benzeri gibi yine buradan videoda seçebilirsiniz. Mesela bir video bulalım. İstiklal Marşı. Ekle diyelim. Evet. Bunu ekleyemedi. Tekrar deneyelim. Başka bir videoyu şu anda ekliyoruz. Ekledik. Şu anda slaytımıza videomuzu da eklemiş olduk. Şöyle gösterelim. Bu birinci slaytımız, ikinci, üçüncü de videomuz var. Üzerine tıkladığınız zaman videomuz başlayacak arkadaşlar. Şimdi boş olan slaytımıza yazı eklemeyi göstereyim. Bunları silelim. Evet, ekle dedik. Buradan istediğimiz yazı şeklini seçtik.
Gördüğünüz gibi yazımızda değişiklikler yapabiliyoruz. Kaydetmek için de farklı kaydet diyebiliriz. Masaüstümüzü seçelim. İstediğimiz bir ismi verdikten sonra kaydet dediğimiz zaman slaytımız kaydoldu. Slaytımız burada. Tıkladık. Açıldı. Videomuz şu anda aktif. Slaytımızı başlatalım. Yön tuşlarıyla sağa sola hareket ederek bu şekilde slaytımızı bitirdik. Alt artı F beş tuşuna bastığımız zaman da bir sonraki slaytımızı da buradan küçük ekrandan görebiliyoruz. Onu da göstereyim. Alt artı F beş tuşu. Burada yön tuşlarından aşağı ve yukarı. Videomuzu hareket ettirmek için üzerine tıklamamız yeterli arkadaşlar. Şu anda videomuz bu şekilde devam ediyor. Şimdi slaytımızdan çıkabiliriz. Bilgisayarınızda PowerPoint yoksa Canva'da nasıl hazırlayabiliriz? Hızlı bir şekilde onu göstereyim. Buraya PowerPoint şablon dedik ve bunlardan herhangi birini seçelim. Pro yazanlar ücretli olduğu için Pro yazmayanları seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni sayfa ekleyip istediğiniz kadar slide oluşturabilirsiniz. Yine istediğiniz resim varsa mesela kartal resmini sürükleyip bıraktığımız zaman buraya yükleniyor. Yüklendikten sonra da koyabiliyoruz. Ve buradan yine tasarım bölümünden istediğiniz ne varsa mesela sertifika diyelim. Gördüğünüz gibi Veya doğa resimleri diyelim. Burada hazırlamak daha kolay. Boş bir sayfaya hemen diğer örneklerini görüyorsunuz. Bileşenlerde yine çerçeveler var. Mesela şöyle bir şey koyduk. Yüklemelerden yüklediğimiz kartalı tutup çerçevemizin içine koyabiliyoruz. Bileşenler bu şekilde. İstediğiniz her şey var. Mesela bileşenlerden bir Instagram şeyi alalım. Aldık ve bu şekilde koyduk. Yüklemeler bu şekilde. Çizimlerde istediğiniz şeyleri çizebilirsiniz. Yine Q R kod oluşturabilirsiniz. Daha sonra da buradan indir dediğiniz zaman kaydetmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar hem daha kolay hem de daha kaliteli olsun diyorsanız Canva'da hazırladığımız slaytı PowerPoint atacağız ve böylece daha güzel bir görüntü ortaya çıkmış olacak. Hemen Canva'yı açtık. Tasarım oluştur diyoruz. Özel boyut diyoruz. Genişlik bin dokuz yüz yirmi, yükseklik bin seksen piksel. Yeni tasarım oluştur dedik ve ölçülerimiz bu şekilde açıldı. Buradan tasarımdan ve bileşenlerden istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela tasarıma hayvanlar yazalım. Böyle bir sürü hazır şablon çıkıyor. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesi de mükemmel. Sayfa ekle dedik. Bu şekilde. İstediğiniz ne varsa artık yeniden bir sayfa ekle diyelim. Tasarımda istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz ve gördüğünüz gibi Mesela kaplanla ilgili yeni şablonlar açılıyor bu şekilde. Tabi buralarda birazcık ücret ödememiz gerekiyor. Ücretsiz olanları tercih etmemiz gerekiyor. Canva yazanlar ücretli oluyor. Bunda herhangi bir ücret yok. Gördüğünüz gibi Pro. Bileşenlerden hemen yeni bir sayfa açalım. Arka planı değiştirelim. Az önce yüklemiş olduğumuz kartal resmini bu şekilde koyduk. Bileşenlerden mesela hayvan yazalım. Kaplumbağamızı koyalım. Pandamızı koyalım. Koyunumuz var. Yine köpeğimiz var. Mükemmel. Şimdi yazımızı ekleyelim. Metini tıkladık ve buradan bir başlık oluştur veya alt başlık oluştur dedik. Böyle yazdık ve yazımızın renklerini, büyüklüğünü buradan ayarlayabiliyoruz. Yüklemelerde daha önce yüklediğimiz şeyleri görüyoruz. Çizimlerde istediğimiz çizimleri yapabiliriz. Yine buradan da eğer Q R kod yüklemek istiyorsanız Q R kod yükleyebilirsiniz. Hemen bir sayfa daha oluşturalım. Hızlı bir şekilde yeni resimler atalım.
Bu resmin üzerinde de oynamalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela buradan şeffaflık oranını ayarlayabiliyorsunuz. Yine çerçeveyi buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan indir diyelim ve indiriyoruz arkadaşlar. Evet, indirdik. Hemen dosyamızı açalım şöyle. Masa üstüne attık. Atmış olduğumuz dosyamızı açalım ve burada şöyle resim olarak slaytlarımız hazır. Yeni bir dosya oluşturalım. Resimlerimizi buraya çekelim. Evet, resimlerimiz burada. Tekrar PowerPoint açalım. Boş bir sayfa. Evet. Gördüğünüz gibi tekrar yeni bir slide diyelim. Toplamda dört tane slide açalım. Buradaki yazıları da silebilirsiniz. Sildik. İkinci resmimizi attık. Üçüncü resmimizi, dördüncü resmimizi attık. Ve bu şekilde slaytımız bitmiş oldu. Slaytımızı başlattık. Ve şu anda bitti. Şöyle göstereyim. Alt artı F beş dedik. Bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.